Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi dört D G S'ye hazırlanan arkadaşlarım için videolara devam ediyoruz. Arkadaşlar son attığım videoya yüz like'ı bir gün gibi kısa bir sürede, e, attınız ve yüz like'ı geçti video. Bu sebeple hemen video hazırlığına başladım fakat ancak şu anda videoyu sizlerle paylaşma imkanı buluyorum. Arkadaşlar o videonun altında e, denemelerde süre yönetimi nasıl yapılmalı şeklinde bir arkadaşımızın sorusu vardı. Bu videoda bu soruya cevap vereceğim. Yine arkadaşlar videolarımız hızla devam etsin istiyorsanız, arka arkaya videolarımı sıklaştırayım istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yine yüz like'ı geçtiğinde bu videoda da hemen video hazırlığına başlayıp sizlerle yorumlardan, sorularınızdan alıp yeni bir video paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi denemelerde süreyi yönetemeyen birçok öğrenci var. Yani bu sınav sürecinde denemelerde süreyi yönetemeyince de gerçek sınavda tabii ki de süreyi yetiştiremiyoruz. Peki denemelerdeki bu süreyi nasıl yöneteceğiz? Yani zamanı nasıl yetireceğiz? Hem sayısal hem sözel yapmak zorunda olan arkadaşlarım var. Özellikle hukuk fakültesi için hazırlanan arkadaşlarım bu sınavda hem sayısal hem de sözele yetişmek durumunda. E şimdi elli tane sayısal sorusu var, elli tane sözel sorusu var. Hepsine yetişmek gerçekten de çok mümkün olmuyor. Bunu sağlamak için ne yapmamız lazım? Tabii ki de soruları hızlı çözmemiz lazım. Ancak soruları hızlı çözmenin yanında bazı uygulayabileceğiniz taktikler de var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Her denemenin zorluk seviyesi farklıdır. Tabii ki de kişiye göre de bazı denemeler fazla zor geliyor olabilir. Ancak bazı denemeler gerçekten de zordur ve bu zorluktan dolayı da o denemede süre yetirememeniz gayet normaldir. Şimdi her soruya düşünsenize, her soru sorulabilecek en ileri düzey, yani o konunun sorulabilecek en ileri düzey soru tipi olarak seçilmişse o denemede tabii ki de süreyi yetirmek çok zordur. Bunu sağlamak için ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi bakın, turlama tekniği dediğimiz bir teknik var. Daha önce de videolarımda sıkça bahsettim. Geçmiş yıllarda da. Yine bundan bahsedeceğim ve bunun kısa mantığından bahsedeceğim. O videoları kaçırmış arkadaşlarımız için. Arkadaşlar sınava girdiniz diyelim. Deneme sınavına başladınız ve soru size çok zor geldi. Okudunuz, baştan sona soruyu okudunuz ve size çok zor geldi. Çözüp çözemeyeceğinizi bilmiyorsunuz. Hemen boş bırakıyorsunuz arkadaşlar. Taktiğimiz bu. İlk etapta Eğer okuduğunuz zaman zor geliyorsa, yapamayacağınızı düşünüyorsanız bu soruları boş bırakıyorsunuz. Boşu boşuna buralarda acaba yapar mıyım, acaba yapar mıyım diye debelenmiyoruz arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman o soruyu çözüp çözemeyeceğimiz belli değil tabii ki de, çözebilirsiniz. Ancak boşa vakit kaybetmiş oluyorsunuz. Burada içinizi şu şekilde ferahlatmanız lazım. Soruları boş bırakınca da birçok öğrenci şunu diyor. Üf, bir sürü boşum oldu, herhalde ben bu sınavdan çok kötü bir net çıkaracağım. Hayır arkadaşlar, bu şekilde kendinizi ferahlatın. Boş bırakacağım ve daha sonra döneceğim. Boş bırakacağım ve daha sonra döneceğim. Bunu ısrarla kendinize tekrar edin. Buna inanın. Buna inanırsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Soruların her birisine bir dakika süre bile ayırsanız totalde yüz soruya yüz dakikada bu sınav biter. Ama böyle zor sorularda tabii ki de okuduğunuz zaman yaklaşık yirmi yirmi beş saniyede okuyacaksınız muhtemelen zaten soruyu. Zor olduğunu anladığınız anda boş bıraktığınızda ne olacak? Oradan otuz otuz beş saniye kazanacaksınız arkadaşlar. Her böyle zor sorudan kazandığınız o otuzar saniyeler, diyelim ki elli matematik sorusu var, elli sayısal sorusu var. Bunun yirmi yirmi beş tanesi size çok zor geldi ve bu sebeple boş bıraktınız. Buradan arkadaşlar yaklaşık olarak on on beş dakika tasarruf edeceksiniz. on on beş dakikada süre kaybedeceksiniz. Şimdi bu kaybettiğimiz süre hiç önemli değil. Bakın beynimiz öyle bir yapıdır ki bir bilgiyi öncelikle, yani bir soruyu okuduğunuz zaman, bir problemi okuduğunuz zaman öncelikle bunu ön belleğindeki bilgilerle çözmeye çalışır. Daha sonra ön belleğindeki bilgiler işe yaramazsa alt belleğe geçer. Alt bellekteki bilgilerle çözmeye çalışır. Ama bu bir süreçtir. Sen o zor soruyu okuduğun zaman süreci başlatmış oluyorsun. Beyne startı vermiş oluyorsun. Sen sonra başka sorulara geçsen bile beyin alttan alta o sorunun cevabı eğer sende mevcutsa bulmaya çalışıyor. Nerede? Alt hafızadan getirmeye çalışıyor. Eğer sen o süreçte o soruya takılıp kalırsan, sürekli aynı soruyla uğraşırsan beyin senin hızına yetişemeyeceği için ne olacak? O alt beyinden, alt hafızadan o çözüm gelmeyecek ve sen beş altı dakika uğraştıktan sonra boş bırakmak zorunda kalacaksın. Bakın birçok arkadaş deneme sınavı bittikten sonra yaklaşık işte on on beş dakika sonra sorulara tekrar baktığımda çözebiliyordum hocam diyor. Ve sorulara tekrar baktığımda beş ila on net civarı daha fazla net çıkardım hocam diyor. Bunun sebebi işte bu arkadaşlar. Soruya ilk baktığınızda çözüm hemen hafızanızdan öne gelmez. Bunun için bir süreç vermeniz lazım beyninize. Bu süreyi de işte turlama tekniğiyle sağlayacağız. Sınava girdiniz, soru zor geldi. Boş bırak. Oku ama. Gözünle böyle bakıp ha bu çok zor deyip boş bırakma. Soruyu bir oku, anlamaya çalış, sonra boş bırak. Yani beyne bir Malzeme ver, bu malzeme üzerine beyin düşünsün. Eğer hiç okumadan boş bırakırsan bu dediğim işe yaramaz. Daha sonra diğer sorulara geç. Arada tabii ki de kolay sorular da olacak. Bu kolay soruları temizlersin. elli soruda mesela diyelim ki on beş tane kolay soru var. Bu on beş tane kolay soruyu ilk turda temizlersin. İkinci tura döndüğünde o boş bıraktığın geriye kalan otuz beş sorunun, tabii bütün konuları biliyorsan otuz beş soru, bütün konuları bilmiyorsan işte diyelim ki elli soruluktan otuz otuz beş soruluk bilgi birikimine sahipsen o geri kalan zor sorulara tekrar baştan bir daha uğraş. İkinci turda bunları çözeceksin. Ve tabii ki de yine çözemediklerin olacak. Yani daha önce hiç karşılaşmadığın bir katı cisimler sorusunu da e, benim belki alt hafızamda bir yerlerde vardır diye hayal görmeye gerek yok. Kendimizi kandırmayalım ama eğer ki katı cisimler geçmişte, yani geçen sene mesela sınav hazırlıkta çalıştıysan ve hafızanda varsa tabii ki de onun da bilgisi ön belleğine gelecektir. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. Deneme sınavlarında zor olan soruyu okuduktan sonra hızlıca boş bırakma tekniği ve bu sayede de bir tur daha başa dönme tekniğidir. Bunun adı turlama tekniğidir. Bunu bu şekilde uygularsanız deneme sınavlarında süreleriniz daha yeter olacaktır arkadaşlar. İkinci durumumuza gelelim arkadaşlar. Diyelim ki bu turlama tekniğini uyguladınız ve sınavda süreye biraz daha güzel bir şekilde uyar oldunuz. Yani süre kısıtına biraz daha uyar oldunuz. Bir başka durum. Şimdi sınavı girdiniz, çözüyorsunuz, soruları çözebiliyorsunuz. Soruların tamamının çözümünü biliyorsunuz, uğraşıyorsunuz, yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, yapıyorsunuz. Fakat bazı sorular gerçekten de çok vakit alıyor. Ama çözüyorsunuz. Bakın böyle de bir durum var. Şimdi hiç konu bilmeyen, yani çok az düzeyde konu bilen bir öğrenci deneme sınavlarında süre sıkıntısı yaşamaz. Neden? Çünkü matematikte elli soruda on tane soruluk bilgi birikimi olduğu için sadece o on soruya bakar, sonra da sözele gider ve süreyi yetirir. Fakat konu çalıştıkça daha fazla konu bildiğiniz için daha fazla soru çözebilir duruma geliyorsunuz. Bu durumda da elli soruluk matematikten belki otuz otuz beş soruluk, kırk soruluk, belki de tamamını bilir düzeyde oluyorsunuz. Böyle durumlarla da karşılaştığımız zaman yine süre yetmeyebiliyor. Çünkü her soruyu biliyorsunuz, her soruya bir fikriniz var, her soruda çözümünüz var, uğraşıyorsunuz. Fakat sınav sonu geldiğinde bir de bakıyoruz ki elli soruda otuz tane işaretlemişiz, geriye kalan yirmi tanesi boş kalmış. Şimdi bunun önüne geçmek için ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın, sınav anında sizi en çok zorlayan, en çok uğraştıran sorulara işaret koyun arkadaşlar. Mesela yaş problemlerinden bir soru vardı ve sen o soruya çok fazla uğraştın. Çözdün mü? Çözdün. Doğru mu? Doğru. Cepte, netin cepte. Ama çok uğraştın. İşte o çok uğraştığın konudan kendine yüz soru ceza ödevi veriyorsun.
Eğer o konudan gidip yüz soru çözersen bir sonraki denemede yaş problemine önceki denemeye kıyasla mesela beş dakika uğraştıysan üç dakika uğraşacaksın ve bu sayede denemedeki süreye daha rahat uyabileceksin. Bir sonraki denemede yine mi yaş probleminden fazla vakit harcadın? beş dakikaydı üç dakikaya düştü çözüm sürem, ancak yine de çok vaktim gidiyor hocam diyorsan bir yüz soru daha ödev veriyorsun kendine. E hocam bu kadar soruyu nasıl çözeceğiz, nereden bulacağız? Soru bankası alacaksınız arkadaşlar. İnternetten P D F bulacaksınız. Bir konudan üç yüz, dört yüz, beş yüz soru çözmeden o konuda çok güzel bir şekilde hızlanmış olmazsınız. Bazı arkadaşlarımız şunu sanıyor. Antrenman matematik iki alırım, yanına da bir tane soru bankası alırım ve ben bu sınavı kazanırım. Hayır arkadaşım. Bu sınavı böyle kazanamazsın. Bu sınavı kazanmak için eğer ki elli soruda kırklı netler hedefindeyse oturup başka başka soru bankaları çözmek zorundasın. En azından üç dört tane soru bankası bitirmen gerekiyor. Her konudan üç yüz dört yüz civarı soru çözmen gerekiyor. Bunu yapmadığın zaman soruyu bilsen bile süre sıkıntısı yaşarsın. Süre sıkıntısı yaşarsın. Soru tipi bilmiyorsan, çünkü çok fazla soru bankası taramazsan soru tiplerini öğrenemezsin. Birçok bildiğin konuyu boş bırakmak durumunda kalırsın. Konuyu biliyorsun, hız problemleri. Formülü biliyorsun, x eşittir V T. Fakat böyle bir soru tipi hiç görmemişsin. Yani ösym bu soruyu nereden bulmuş acaba diye gerçek sınavda sürekli kendini sorgularsın. Bu sorgulamaya girmek istemiyorsan benim size tavsiye ettiğim kitaplar olabilir, başka kitaplar olabilir ama az kitap çözmeyin arkadaşlar. üç dört tane kitap çözün ve bu kitapları sürece yayın. Yani mesela Eylül ayında oturup bir kitap, Ekim ayında oturup bir kitap, Kasım ayında oturup bir kitap bitirip de süreci bitirdim demeyin. Çünkü senin Ekim ayında çözdüğün, Kasım ayında çözdüğün o kitabın verimi Haziran ayına geldiğinde düşecek. Nasıl düşecek? Unutacaksın. Soruları unutacaksın, soru tiplerini unutacaksın. Unutmamak için bunu sürece yaymak lazım. Ne yapmak gerekiyor? Mesela ben koçluk yaptığım öğrencilerime ve sizin burada izlediğiniz ay ay hangi konuda olmalıyız şeklinde videolarımda da bahsediyorum. Konuları bitirirken bir konu anlatımlı kitap ve genelde iki tane falan soru bankasıyla ilerletiyorum ve yaklaşık her konu başı yüz elli iki yüz civarı soru çözdürüyorum. Konusuna göre bazen iki yüz elliye de çıktığımız oluyor. Ve sonra aradan bir zaman geçiyor. Konuyu Aralık ayında çalıştık. Ocak, Şubat. Bu arada tabii e, öğrencilerime şunu tavsiye ediyorum. Ara ara özet defteri tutun ve özet defterinden konuyu tekrar edin. Bunu ayarlıyorum, söylüyorum. Ancak tabii ki de bazen bunu yapmayanlar oluyor.
Şubat ayı geldiğinde bazı soru tipleri unutulmuş oluyor. Denemeye giriyoruz. Üslü sayılar konusunu çalışmışız. Üstüne iki yüz soru çözmüşüz ama üslü sayılardan soru kaçıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir yüz soru da Şubat ayında çözüyoruz. Sonra Mart, Nisan geçiyor, Mayıs ayı geliyor. Denemeye giriyoruz. Üslü sayılardan yine bir soru kaçmış. Bir yüz soru da Nisan, Mayıs aylarında çözüyoruz. Sonra oluyor size dört yüz soru. Üslü sayılardan dört yüz soru çözmüş oluyor öğrenci. Ama sürece yaymış oluyor. Gidip de dört yüzünü de Eylül ayında çözüp bırakmış olmuyor. Hani bazen de yorumlarda soruyorsunuz ya hocam tek seferde kaç kitap gidelim? İşte bir konu anlatım kitap veya soru bankası adedi olarak kaç tane gidelim? Arkadaşlar tek seferde dört beş tane soru bankasından gitmek yerine tek seferde iki veya üç soru bankasından ilerleyin. Süreç ilerledikçe yeni bir soru bankası daha alıp baştan tekrar konularınızdan sorular çözebilirsiniz. Bu konuları unutmanızı engeller ve Haziran ayı, Temmuz ayı geldiğinde sınava tüm bilgiler taze bir şekilde girmenizi sağlar. Ta Eylül-Ekim ayında çalıştığınız konudan Haziran ayında çıkan soruyu yapmanız gerçekten de çok zor. Unutmanız gayet normal. Bazı öğrenci diyor ki hocam ben de unutma problemi var. Bugün çalıştığımı yarın unutuyorum. Ben onu nasıl anlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Unutma problemi yok. Sadece tekrar etmeme problemi var. Öğrendiğiniz bilgileri kalıcı olarak zihninizde kalsın istiyorsanız ara ara tekrar etmek zorundasınız. Günlük olarak, haftalık olarak tekrar etmek zorundasınız. Beynimize şu mesajı vereceğiz. Ben seninle ilgili hala çalışma yapıyorum. Neyle ilgili? Köklü sayılar. Köklü sayılar konusunu bugün işledim. Yarın özet defterindeki konularımı göz gezdiriyorum. Öbür hafta köklü sayılardaki yine özet defterime bir daha göz gezdiriyorum. Gerekirse bir tekrar videosu izliyorum. Yarım saatlik veya on beş dakikalık. Sonra beynimiz şu mesajı alıyor. Bu köklü sayıları gerçekten cidden öğrenmek istiyor diyor ve köklü sayıları alt hafızaya atıyor. Alt hafızada da bilgiler daha kalıcı oluyor. Mesela bisiklete binmek, araba sürmek, yürümek, koşmak, basket oynamak, futbol oynamak gibi aktiviteleri daha önce yaptıysanız ve sürekli yapıyorsanız beyninizin bu aktiviteleri yapmayı unutması çok olası değildir. Ama alt hafızaya atmadığınız bilgiler, yani bu gibi sıklıkla yapıp da alt hafızaya atmadığınız bilgileri bir zaman sonra unutmanız gayet muhtemeldir. Mesela senenin birinde Almanca kursuna gittiniz. Bir ay boyunca gittiniz. Bir şeyler öğrendiniz. Ama sonra bir daha bakmadınız. Ne yapar beyin? Almancayı unutur. Almanca ile ilgili videolar açıp izlerseniz, Almanca ile ilgili kitaplar okursanız beyniniz unutur mu? Unutmaz. Demek ki neymiş? Bir bilgi öğrendiğimizde o bilgiyi Daha sonra da kullanmalıyız. Kullandıkça kullandıkça da o bilgi bizde kalıcı olacak arkadaşlar. Evet, denemelerde süre yönetimi videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Dediğim gibi yüz like'a ulaşınca yeni videoyu hemen sizler için hazırlayacağım ve kanalda paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.